Herkese merhaba arkadaşlar. Umut Bir Tane kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çizgi roman önerisi yapacağım. beş tane. beş adet çizgi roman önerisi yapacağım. Ee, bu kanaldaki ilk çizgi romanın videosu olabilir. Elimde çok fazla çizgi roman yok. Ee, tüm çizgi romanlarımı hakkında inceleme videosu ya da öneri yapmayı düşünüyorum. Ee, hepsini okumasam da şu an elimdekileri okuduklarım arasında önerdiklerimi göstereceğim. Şu an ekranda gördüğünüz Cosmic Ghost Rider benim şu an ilk sırada önereceğim şeylerden. Kendisini kapağı ve yani Ghost Rider şeyinden dolayı duyuyordum, yani çok güçlü deniyordu falan. Ve birkaç videosunda görmüştüm. Ee, Thanos falan vardı işte, birkaç anlatım vardı. O yüzden ben de almak istedim bunu. Bayağı da aradım yani, çünkü gerekli şeyler bastığı için artık çizgi roman basmıyorlar. Ee, o yüzden bulması zor oluyor yani bunu. Bunun beraber Marvel tarihini yok ediyor da vardı. Onu da almıştım. Ama bu daha çok, bundan daha çok hoşnut kaldım. Ee, bu böyle daha çok çerezlikti. Çizimlerini göstereyim size. Bayağı ben çizimlerini çok beğendim şahsen. Burada bebek Thanos işte geçmişe gidecek, bir şeyler yapacak. Thanos'u öldürmeye falan çalışacak. Ee, on, onun hakkında hikayeyi fazla spoiler vermeyeyim. Zaten spoiler bir şey yok burada. Çok çerezlik ve eğlenceli bir çizgi roman. Ee, yani ben kapağı yüzünden şahsen çok ilgimi çekmişti. Kapağı yüzünden bile alınabilir yani, o derece bir çizgi roman. İlk çizgi romanımız buydu. Şimdi diğer çizgi romana geçelim. Evet, diğer çizgi romanım Avengers versus. X-Men. Ee, bu da bulunmuyor aslında. Gerekli şeyler basmış ve biraz tükenmiş stokta. Ee, bunu da çok karakter var içinde ve ben ilgimi çekti yani Avengers versus. X-Men ne olabilir dedim ki alayım dedim. İlk ikisini beraber aldım. İkincisini şahsen yani ilk başları biraz sıkıcı gelmişti. Ee, ama sonlarına doğru güzelleşmişti. Şöyle koyalım. Bu çizgi romanda e, bizim karakterimiz Hope muydu? Hope'tu galiba. Adını unuttum şimdi. İşte onu onun tehdit olduğunu düşünen bir Avengers var. Onun tarafında da diğer tarafta da X-Men onu korumaya çalışıyor işte. Phoenix şeyi var işte burada. Biraz şey gibi, Jean Grey çakması gibi geldi bana ama. Ee, işte bunun hakkında bir savaşıyorlar birbirleriyle, tartışıyorlar falan. Ee, ilk cildini ben gayet beğenmiştim. İkinci cildinin başları sıkıcı olsa da ilk, yani seri olarak alınabilir. Şöyle yapınca biraz tam olarak görünmüyor ama çizimlerini göstereyim. Çizimleri de gayet güzel. Burada bak Hope'muş bu arada, gördük orada adını. Gayet güzel çizimleri var.
Ee, bu stokta bulunmayan cildi galiba. İkinci cildi bulunuyordu stokta. Diğer çizgi romanımız ise Batman Kara Şövalye Dönüyor. Bunu yeni okudum. Ee, ilk Batman çizgi romanım oldu, bunu okudum. Elimde var bazı çizgi romanlar, onları daha okumadım. Ama bununla başlamak bence bana bir hataydı. Çünkü biraz ağır çizgi roman. Çok övdükleri için hemen okumak istedim. Biraz hasarlı da zaten, ikinci elden almıştım bunu. Bu artık bulunmuyor piyasada. Bunun retrosu basıldı. Ee, yani ben çizimleri biraz eski ama konusu olarak bence gayet güzeldi. Batman elli beş yaşında bir Batman var işte, geri dönüyor sahalara. Ee, gayet iyi bir şeydi. Bazen böyle yavaş ilerlemeye başladı. Bazı yerleri anlamadım da zaten o derece. İlk Batman'in bence ilk okunacak şeylerden değil. Ben biraz hata yaptım orada. Ee, bu bin dokuz yüz kaçta çıkıyordu bu? Ee, bin dokuz yüz seksen altı yılında çıkıyordu. bin dokuz yüz seksen altı yılında çıkan bu çizgi roman bayağı sevilmiş yani. Bayağı da en iyi çizgi roman olarak görülüyor. Burada bakın Stephen King demiş ki muhtemelen yayınlanmış gelmiş geçmiş en iyi çizgi roman demiş. Yani bayağı sevilmiş. Ben bunu ucuza almıştım bayağı. Ee, yeni okudum zaten. Gayet güzeldi. Ee, diğer Batman'lerle karşılaştırınca bakın daha karşılaştırmadım. Ee, şimdi diğer çizgi romanımıza geçelim. Biraz ilk video olduğu için bazen sıkıntı yaşıyorum kamera açısında falan. Belki düzenlerim sonra. Evet, burada Black Cat, insanların yaptıkları fedakarlıklar. Bu çizgi romanı ben çok beğendim. Aslında aldığımda çok bir şey olmaz diyordum. Yani Spider-Man sanıyordum mesela ama burada Black Cat bizim, e, ana karakterimiz. Spider-Man biraz daha yanda kalıyor. Onun hikayeleri var işte. Çizimleri gayet güzel. Çok güzel çizimleri. Black Cat ile Spider-Man'in diyalogları çok güzel hatta. Yani sırf onun için bile alınır. Ve bir karakter daha var. Onu söylemeyeyim, bu spoiler olur. O da çok güzel bir karakter olduğu için burada bayağı renk katıyorlar. Ee, şahsen bu alınabilir bir şey. Bu da bu stokta bulunuyor mu tam olarak emin değilim. Ee, bulunuyordu galiba. Yani bulunmuyor da olabilir, bulunuyor da olabilir. Yarı yarıyaydı bu. Çok güzel. Bence alın bunu da. Alabiliyorsunuz tabi. Şimdi diğer çizgi romanımıza geçelim. Bu benim ilk okuduğum çizgi roman. Direkt bundan başlamak istedim. Ee, adı bile şeydi yani, bu filmden alıntı oldu şey olduğu için bundan başlamak istedim. Bu Saman. Ee, bunun normalde ilk baskısı Kuşey'miş galiba. Ama Saman olmasına rağmen çok güzel konusu var. Ve benim sevdiğim iki tane kötü karakter olduğu için daha çok sevdim. Ve konu ilgi çekici yani. Bayağı güzeldi. Çok çerezlik. Direkt okun. Çerezlik derken okunur yani. Bir de eski çizim sevenler için tam olarak uygun bir çizgi roman.
Ee, evet arkadaşlar, şu an beş tane çizgi romanı da söyledim size. Buradalar hepsi. Benim bunlar arasında e, yani bence ilk başta direkt alacaksınız eğer yeni başlıyorsunuz, buradan Ghost Rider'ı alabilirsiniz bence. Ama bundan önce de okunması gereken birkaç şey varmış galiba. Ee, o yüzden ama direkt bundan da başlayabilirsiniz bence. Boş verin onu. <laughs> Bundan da başla. Bu da one shot'mış. Bu da çok güzel. Bunu hatta ucuza bulabiliyoruz galiba. Ee, kuşesi değil tabii ki de. Kuşesi zor bulunur. Black Cat biraz daha psikolojik kalıyordu. Bazı yerleri güzeldi. Ben şahsen çok zevkle okudum. Ee, bazı yerlerde yeter. <laughs> Birkaç yerinde artık biraz baymıştım da hemen toparlıyordu sonra. Ee, buradaki güzel şey karakterden sonra. Kara Şövalye dönüyor. Onun da biraz ortaları bazen bir şey olmuştu bende. Tabii ilk bunu okuduğum için olmalı büyük ihtimalle. Ben şahsen sevdim. Sonlara doğru inanılmaz, hatta çok güzelleşti. Kara Şövalye dönüyor inanılmaz güzelleşti. Ya bu listede bence en son alabilecek olabilir belki Avengers versus. X-Men. Çünkü bu listedeki kitaplar da çok güzel gayet. Ee, bu seri olarak en son olabilir. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Ee, beş tane çizgi roman önerdim bugün. Bunların incelemelerini, ayrıntılı incelemelerini de kanala atabilirim. Bu ilk video olduğu için biraz kamera açısında mesela sıkıntı vardır. Kalitede belki vardır. Ee, kitapların görünüşünde belki vardır. Zaten öneri olduğu için bu. Benim daha okumadıklarım var mesela. Yani güzel olabileceğini düşündüğüm çok daha çizgi roman var. Kraven'in Avı var. Bunu okudum aslında ama buraya almadım. İki tane Örümcek Adam aldım yeter dedim yani. Ee, daha Batman'den çok var elimde olan. Onlara da bakabilirim. New elli iki serisi var. Ee, şöyle şey oluyor kamera. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ee, diğer çizgi roman videolarımızda görüşürüz. Bay bay.